Uçak.
Aa, evet, nereye gidiyor acaba? Onların işi de zor, hep böyle uçakla. Aa, bak bunları senin en sevdiğin değil mi?
Aa, bak arkadaşım.
Aa, merhaba. Hiç çok ayıp değil, çıkarılmaz.
Oo, kimleri görüyorum efendim?
Sihirli sabahlar.
Sihirli sabahlar. Merhaba Eda'cığım. Ne o, okula mı götürüyorsun bunu? Niye sarmaladın böyle dolma gibi?
Ne yapayım Perihan teyze? Kış geldi diye bütün faniler kat kat giyiniyorlar. Bizimki de fani kreşine gittiği için mecburen onu da böyle giydiriyoruz. Biraz sıcak oluyor onun için ama idare ediyor.
Ay ay ama pek şeker olmuş pek. Ay. Annenden bir haber var mı?
Aa, şu sıralar babamla peri hastanesine gitmiş olmaları lazım. Ultrasonla kardeşime bakacaklardı. Toprağı okula bıraktıktan sonra ben de şatoya gidip onları ziyaret edeceğim. İstersen sen de gel.
Bir ara uğrarım hayatım. Biliyorsun her hafta bugün Periliçe ile toplantı yapıyoruz.
Ben bilmiyorum ne toplantısı.
Perihan teyze ve Periliçe her hafta bugün bir araya gelip haftanın kritiğini yaparlar. Sihirli küresinden Periliçe haftanın olaylarına tek tek bakıp kim kimi sihirlemiş, kimler sihirlenmiş ona bakar. Eğer uygunsuz bir durum varsa Perihan teyzeyi görevlendirir ve Perihan teyze de durumu hemen çözüverir.
Ama nasıl yani, benim sihirli kürem göstermiyor.
Müsaade et de Periliçe'nin sihirli küresiyle bizim sihirli küremiz arasında bir parça fark olsun ama değil mi?
Yani.
Ama
Aması falan yok Toprak Hanım. Perihan teyzeyi artık daha fazla meşgul etmeyelim. Ben sana bütün bunları sonra anlatırım. Hem okula geç kalıyoruz.
Hadi bakalım derslerini iyi dinle, tamam mı? Bay bay.
Hoşça kal Perihan teyze. Hadi.
Perihan Peri, sihirli sabahlar.
Sihirli sabahlar. Aa, sabah sabah kime bu güzel çiçekler böyle?
Sürpriz.
Dudu'ya.
Hayır.
Taceddin eniştene.
Hayır.
Bildim. Eda'ya ya da Betüş'e.
Hayır, ikisine de değil.
Ama ben de kendimi ablan gibi meraklı durumuna düşürdüm. Sormayacağım işte. Ay kime bu çiçekler?
Demek olanlardan haberin yok. İyi iyi, söylemeyeyim de sürprizi kaçmasın. Sihirli kürene bak, kime götürdüğümü gör.
Ne oluyor ayol?
Çok güzel şeyler oluyor, çok. Ama neyse, sihirli kürene bakınca görürsün zaten. Görmek için çok acele ettiğim biri var da. Sihirli günler.
Sihirli günler. <laughs> Ay şuna bak. Ayakları yerden kesilmiş sanki. Aşık... Aa, aşık mı ne? Ben Periliçe ile görüştükten sonra mutlaka Ali ile de ilgilenmeliyim. Geç kalmadım ya Periliçem.
Hayır, geç kalmadın ama sanırım tam zamanında geldin.
Şüpheli bir durum mu var?
Şu ana kadar sihirlenmiş bütün fani ve perileri taradım. Hepsinin neden, nasıl sihirlendiğini biliyorum. Ama bir kişi hakkında hiçbir fikrim yok.
Kim?
Betüş'ün oğlu Cem.
Cem mi?
Evet, Cem. Öyle görülüyor ki içimizden biri yapılmaması gereken bir sihir yapmış. Bu sihri kim, neden, nasıl yaptı bunu bir an önce öğrenmeni istiyorum.
Hemen öğrenirim Periliçem, hiç merak etmeyin.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.